Geçmişin pusulası bu kez rotasını tarihin en az konuşulan, en çok korkulan ve belki de en çok yanlış anlaşılan mesleklerinden birine çeviriyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun gölgelerinde dolaşan, isimleri olmayan, yüzleri görünmeyen, nefesleri bile ölüm ve sır kokan adamların dünyasına gidiyoruz. Onlar padişah fermanının sessiz ama keskin ucuydu. Devletin en sert kararını en düşük perdeden, tek kelime etmeden uygulayan araçlardı. İsimleri yoktu ama varlıkları taş duvarların arasında dolaşan bir korku rüzgarı gibiydi. Bu adamlar cellatlar denirdi. Peki bu eli kim yönlendirirdi? Baltayı kaldıran kol hangi duygularla doluydu? Bir can almak, celladın kendi ruhundan neleri alıp götürürdü ve en sarsıcı gerçek, bu karanlık görevin ardında Salâriye adı verilen kanla işleyen görünmez bir ekonomi vardı. Bugün sadece celladın psikolojisine değil, infaz meydanlarının sessiz protokolüne ve ölümün bu karanlık ticaretine doğru ürpertici bir yolculuğa çıkıyoruz. Lanetli Seçilmişler, Cellat Olmanın Psikolojik Anatomisi. Gece yarısından sonra İstanbul'un kalabalığı çekildiğinde sokaklarda iki ses yankılanırdı. Bekçinin sopası ve ağır ölçülü adımlar, o adımların sahibi sade bir kaftan giymiş, belinde kıvrık bir hançer taşıyan bir adamdı. Onu fark eden herkes donar kalır, bakışlar yere inerdi çünkü bu bir cellattı. Cellatlar sıradan suçlular değildi. Devşirme sisteminin arka planından kimsesiz, aidiyetsiz, geçmişi kolayca silinebilecek gençler arasından seçilirlerdi. Aranan şey sadece güç değil, yüz ifadesindeki donukluk, itaatte sınır tanımayan bir boyun eğişti. Onlara isim verilmezdi, bir kimlik değil, sadece bir görev tanımlanırdı. Saray kayıtlarında belirsiz ifadelerle geçerlerdi. Bu bilinçli anonimlik, suçu devletten alıp yüzsüz bir gölgeye yükleyen kusursuz bir psikolojik kalkandı. Cellatlar evlenir miydi? Çocukları olur muydu? Kesin cevap yok. Ancak bazı anlatılar bu mesleğin kimi zaman babadan oğula aktarıldığını söyler. Bir çocuğun babasının geceleri eve tuhaf bir sessizlik ve metal kokusuyla döndüğünü bilerek büyümesi, bu sır bir insanın ruhunda nasıl bir çatlak açardı? Belki de en başarılı cellat, yaptığı işi bir zanaat gibi gören, duygularını tamamen körelten kişiydi. Ama işte bu ikilem cellat psikolojisinin en karanlık merkezinde durur. Son nefesin sessiz tiyatrosu. Şafak sökmeden önce Topkapı Sarayı'nın avlusunda yapılan infazlar sadece bir ceza değil, güçlü bir mesajdı. Mekanın kendisi bile konuşurdu.
At meydanındaki infazlar halka korku salmak içindi. Sarayın içindeki idamlar ise fısıldardı. Burada kimse güvende değil. Cellat çeşmesinde eller yıkanır, baltalar temizlenirdi. Bu sadece hijyen değil, ritüeldi. Suyun yapılan işi sıradanlaştırdığına inanılırdı. Yöntemlerin her biri ayrı bir dildi. Kılıçla tek vuruş şerefli sayılırdı. Boğma sessiz, kan dökmeden ama daha uzun ve karanlıktı. Denize atılmak ise nihai bir yok oluştu. O son saniyede cellat ne düşünürdü? Bazıları göz göze gelmemek için peçe takardı. Kimisi nefesine odaklanırdı. Belki de en korkuncu olanı hiçbir şey düşünmemekti. Devletin de istediği buydu. Sorgulamayan, sadece uygulayan bir el. Kanın bedeli, salariye ve ölüm ticareti. İnfaz tamamlandığında kalabalık dağılır, meydan sessizleşirdi. Ama cellat için asıl süreç şimdi başlardı. Çünkü Osmanlı'da cellatlık yalnızca bir infaz görevi değil, aynı zamanda karanlık, sistemli ve ahlaki sınırları zorlayan bir ekonomik düzenin parçasıydı. Cellatların düzenli bir maaşı yoktu. Onların kazancı yüzyıllardır süregelen bir gelenekle belirlenirdi. Salariye, yani cellatlık hakkı. Bu hak, idam edilen kişinin üzerindeki her şeyin cellada ait olması anlamına gelirdi. Sırtındaki kaftan, ayağındaki yemeni, belindeki kuşak, cebindeki altın kesesi ve benzeri, hatta bazen evindeki eşyalar bile, bu yazılı bir kanundan çok herkesin bildiği ama yüksek sesle konuşmadığı bir uygulamaydı. Devlet celladın eline para vermiyor. Ölümü doğrudan kazanca dönüştürmesine izin veriyordu. Bu durum celladı tuhaf bir konuma yerleştirirdi. O artık sadece infazı yapan kişi değil, ölümden arta kalanların sahibiydi. Kanlı bir kaftanı eline alıp bunun kaç akçeye satılacağını düşünen bir adamdı. İşte ölümün metalaştığı an tam olarak burasıydı. Bu eşyalar İstanbul'un belirli esnafları aracılığıyla sessizce el değiştirirdi. Çoğu zaman alıcı o kumaşın bir zamanlar kimin üzerinde, hangi son nefeste bulunduğunu asla bilmezdi. Ancak daha karanlık bir piyasada vardı. Batıl inançlı bazı zenginler meşhur bir isyancının ya da idam edilmiş bir paşanın eşyasını özellikle isterdi. Kanlı bir gömlek uğursuz ama güçlü bir tılsım gibi görülürdü. Ölüm burada sadece bir son değil, bir değer haline gelirdi. Cellat ise bu piyasanın en kritik aracısıydı. Kesik başların bile bir düzeni vardı.
Teşhir edilecekse tuzlanır, bal dolu torbalarda saklanırdı. Sergi süresi dolduğunda ise ortadan kaldırmak yine celladın işiydi. Bu da onu yalnızca öldüren değil, ölümün sonrasını yöneten karanlık bir lojistik zincirin baş aktörü haline getirirdi. Salâriye celladı zenginleştirebilirdi. Ama aynı zamanda onu devlete daha sıkı bağlayan bir zincirdi. Çünkü bu sistemden kopmak hem ekonomik hem de fiziksel olarak mümkün değildi. Cellat ölümden kazandıkça bu çarkın içinde biraz daha derine gömülürdü. Taşın hafızası, Cellat Çeşmesi. Ayasofya'nın görkeminin hemen yanında, çoğu insanın fark etmeden yanından geçtiği sade bir taş yapı vardır, Cellat Çeşmesi. Görünüşte sıradan ama taşıdığı anlam bakımından İstanbul'un en ağır mekanlarından biridir. Çünkü burası yalnızca bir çeşme değil, devlet şiddetinin, korkunun ve ritüelin taşa kazındığı bir hafıza noktasıdır. Cellatlar infazdan önce buraya gelir, ellerini ve aletlerini yıkarlardı. Bu hareket basit bir temizlikten çok daha fazlasıydı. Su kanı temizleyebilirdi belki ama ya yükü? Bu ritüel celladı sıradan bir katilden ayıran çizgiyi temsil ediyordu. Yapılan iş kişisel değil, resmiydi. Suyun şırıltısı belki de celladın kendi iç sesini bastırmanın bir yoluydu. Ama çeşmenin karanlık rolü bununla sınırlı değildi. Kesik başlar zaman zaman burada sergilenirdi. Halk isyancının gerçekten öldüğünü bu başlara bakarak anlardı. Bu hem bir teyit hem de açık bir tehditti. Devletin eli buraya kadar uzanır. Bu başlara bakan insanların gözlerinde ne vardı? Korku mu, merak mı, yoksa gizli bir tatmin mi? Belki de hepsi. Zamanla Cellat Çeşmesi halkın gözünde lanetli bir mekana dönüştü. Geceleri buradan geçilmez oldu. Suyun kızıl aktığına, taşların fısıldadığına dair söylenceler yayıldı. Aslında bu efsaneler yaşananların doğaüstü değil, fazlasıyla insani olduğunu gösteriyordu. Taş, su ve mekan toplumun bastırdığı korkuyu ve travmayı emmişti. Bugün bile orada durup çeşmenin sesini dinlediğinizde tarihin hala konuştuğunu hissetmeniz bundandır. Gölgelerin sonu, zaman her şeyi değiştirir. Osmanlı'da da öyle oldu. Tanzimat'la birlikte devlet yalnızca yasalarını değil, ölümle kurduğu ilişkiyi de dönüştürmeye başladı. Batıya medeni görünme arzusu infazların şeklini ve anlamını kökten değiştirdi. Gösterişli, meydanlara taşan idamlar artık istenmiyordu. İnfazlar hapishane avlularına çekildi, kılıçlar ve ipler yerini kurşuna, resmi mangalara bıraktı. Cellatlık adı konmamış bir şekilde tasfiye edildi. İsimsiz, peçeli, korku salan figürlere artık gerek yoktu. Devlet şiddeti daha düzenli, daha görünmez hale getiriyordu.
Peki cellatlar ne oldu? Tarih bu konuda sessizdir. Belki bir kısmı İstanbul'dan uzaklaştı. Belki başka meslekler edindiler. Ama en zor olan artık devletin psikolojik kalkanının da ortadan kalkmasıydı. Modern dünyada yaptıkları şey tamamen kendilerine aitti. Geriye ne kaldı? İsimsiz mezarlar, kökeni bilinmeyen eşyalar ve toplumun hafızasında silinmeyen bir ürperti. Cellatlar yok oldu ama temsil ettikleri şey devletin hayat ve ölüm üzerindeki mutlak gücü biçim değiştirerek yaşamaya devam etti. Sonuç olarak isimleri olmayan ama tarihin en ağır yükünü taşıyan adamların hikayesi. Cellatlar iktidarın en keskin ama en trajik araçlarıydı. Sizce bir cellat kendini görevli mi görürdü, lanetli mi? Salâriye bir hak mıydı yoksa ahlaki bir çöküş mü? Bugün Cellat Çeşmesi'nin önünden geçerken kaçımız bu yükü hissediyoruz? Geçmişin pusulasında keşfedilecek daha çok karanlık sır var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.